Zeki abi, sizinle başlayalım.
Yani bu kadar Osimhen'i çok konuşmamızın nedeni çok e, sokaktaki herkesin dilinde Osimhen var. Çünkü Fenerbahçeli'yi, Beşiktaşlı'yı, Trabzonspor'u, yani şampiyonluk adaylarını da ilgileniyor. Geçen yıl ne olmuştu? Osimhen transferiyle bir anlamda ligde Galatasaray rakipleriyle arasındaki güç ve potansiyel farkını çok açmış. Osimhen transferi bir anlamda adeta haksız rekabete neden olmuştu. Ee, bu nedenle diğer şampiyonluk adayları Galatasaray'ın Osimhen'i almaması için adeta dua ettiler. Haklı olarak. Ya da e, gücü ölçüsünde bazı rakipler işte Osimhen transferi için devreye girip fiyat artırmaya çalıştılar. İşte Osimhen transferi olmaması için e, dolaylı yollardan e, çaba gösterdiler. Ama burada unutulan bir şey vardı. Osimhen'in dik duruşu, Galatasaray sevdası ve e, Osimhen'e yapılan tekliflerde rakiplerine Osimhen şu mesajı verdi. Aklınızdan bile geçirmeyin. Ben Galatasaray'da devam edeceğim. Tabii bunu e, ustalıkla yaptı. Çok zeki bir oyuncu. E, ben şampiyonluk kutlamasının ertesi günü Sayın Başkan Dursun Özbek'le Kemerburgaz'da yaptığım röportajda aynen şunu söylemişti. E, Avrupa'nın beş büyük liginden gelebilecek olası tekliflerin de üstünde e, Osimhen'e e, biz e, teklifimizi yaptık. Kendisi de bu teklifi çok beğendi ve tatile çıktı dedi. Ben oradan aldığım izlenimle ne gazetem Fotomaç'ta Osimhen'le ilgili olumsuz haber yaptım, ne de A Spor ekranlarında ne de Fotomaç'taki yazılarında hep e, Osimhen'in Galatasaray'da kalacağını ifade ettim bu ekranlarda da. Ve on beş Haziran'da Fotomaç'ta bir yazı yazdım birinci sayfadan. Osimhen Galatasaray'da kaldı diye. Ki o dönemlerde işte bu transfer habercileri var İtalya'da. E, İsmini vermeyeyim, reklam olmasın. E İşte Al Hilal'e gönderdiler, Chelsea'ye gönderdiler, oraya buraya gönderdiler. Sonra işte birkaç gündür işte Osimhen Galatasaray'da maddeleri yazmaya başladılar. O yüzden arkadaşlar yani onlara da çok böyle e, itibar edip de işte o ay şu transfer habercisi bunu yazdı doğrudur demeyin. E, ne varsa yine Türk gazetecilerde var. Bunu unutmayın. E, sevgili futbol severler, bunu söyleyeyim.
Doğru.
Tabii ki e, senin program başlangıcındaki esprin önemliydi. Dediğim gibi reytingi çok fazla. Türk futbol tarihinin en pahalı transferi ve bundan sonra bence böyle bir transfer herhalde görmeye ya ömrümüz yetmeyecek ya da kulüpler büyük hazineler bulacaklar. Peki diyeceksiniz şimdi Galatasaray nereden bu kadar parayı buldu? Hazine mi buldu, gömü mü buldu diyen olabilir.
Galatasaray'ın Florya projesi vardı. Onun dışında Osimhen'in e, transferini çok isteyen e, iş insanları oldu, sponsorlar oldu. Benim bildiğim üç tane sponsor var Osimhen transferine e, maddi destek sağlayacak olan. Onun dışında Galatasaray'a e, bu sezon işte taraftar sayısı çok arttığı için bence e, rakipleri, en yakın rakipleriyle bir on milyon euro, on, on milyon artırmıştır. Yani yirmi beş milyon yirmi beş milyon diyorduk ya, yirmi beş milyon Fenerbahçeli, yirmi beş milyon Galatasaraylı, geri kalanları bölüyorduk zaten. Yani o da çok inandırıcı gelmiyor bana. Ama Galatasaray e, yeni nesil, özellikle o beş on iki yaş, on altı yaş, on sekiz yaş, Z kuşağı e, Galatasaray'ı tutmaya başladı. Çünkü sokaklar e, bu işin göstergesi, ölçeği, nabzı. E, sokağa çıktığımızda denk geldiğimiz futbol severden e, beşi on kişiyle karşılaşıyorsak beşi altısı Galatasaraylı zaten. O yüzden e, müşterisi çok fazla Galatasaray'ın. Yani saniye içinde biletleri bitiyor, kombineleri bitiyor. Localar konusunda şu anda e, sıraya girmiş, hava parası vermek isteyen bir sürü e, Galatasaray'a gönül veren iş insanı var. E, ve Türkiye'de en çok loca, statta locaya sahip olan, işte e, tribün e, potansiyeline sahip olan takım da Galatasaray. Galatasaray o yönde işte şampiyon olduktan bir hafta sonra üç yüz yirmi bin forma sattı Galatasaray. beş yıldızlı formalardan, ki Galatasaray'ın formalarının ne kadar pahalı olduğunu biliyoruz. Yani Galatasaray zaten bu kırk milyon euroyu, vereceği olan kırk milyon euroyu e, kasasında bir anda toparladı.
Sırf Florya'dan zaten elli milyon euro peşinat aldı.
Tabii hani onu, onu tabii onu çok da söylemiyorum. Hani e, <laughs> bana çünkü ne diyorlar, muhasebeci misin?
Sermaye arttırımından bir geliri var.
Ben muhasebeci değilim. Galatasaray'ın Osimhen transferini sonuna kadar destekliyorum. Çünkü Galatasaray'a şu eleştiri çok yapıldı geçen yıl. Okan Hoca linçlendi. Galatasaraylı futbolcuları adeta linçlediler. Kardeşim Young Boys elendiniz. Avrupa'da başarısız oldunuz. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde başarı bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde işte Paris Saint-Germain gibi, ne bileyim Liverpool gibi, Real Madrid gibi üst düzey Bayern Münih gibi, Bayern Münih e, Harry Kane'i yüz beş milyon euroya aldı mesela iki, iki sezon önce.
Chelsea, Inter.
Leblebi gibi gol attı. Bu sezon şampiyon oldular yine. Yani şunu söyleyeceğim, Galatasaray'ın böyle yetmiş seksen milyon euroluk market değerine e, sahip bir kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olması mümkün değil. Yani karınca ile filin savaşına benziyor. O yüzden Galatasaray'ın da market değerini artırması e, ve zengin bir kulüp haline gelmesi lazım. Aradaki makası, nasıl Türk takımlarıyla aradaki makası açtı Galatasaray? Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı takımlarla da arasındaki makası kapatmak için böyle pahalı transferler yapması gerekiyordu. Bunlardan yaptı, kadrosu değerini artırdı ve şimdi biz tabii ki haklı olarak Galatasaray'dan Şampiyonlar Ligi'nde işte çeyrek, en az bir çeyrek final bekliyoruz ve buna da inanıyorum. Ee, Osimhen transferinin Şu da vardı, onu da söyleyeyim, ondan sonra hocama bırakayım. Ya diğer transferler gecikiyor dendi. Mesela ya Osimhen çok beklettin bizi, Osimhen yüzünden diğer transferler yapılıyor. Galatasaray, şunu söyleyeyim, yirmi beş yirmi yirmi beş gün önce Osimhen'in kalacağı, Okan Hoca bir görüşme yaptığında Osimhen kalacağını kendisine söylüyor zaten. Orada rahatlıyorlar.
yirmi yirmi beş gün önce.
Tabii tabii e, tatile çıktığında verdiği programla ilgili konuşurken orada söylüyor. Başkan zaten bu, bunu biliyor ve hazırlıklar yapılıyor. Kaleci transferiyle ilgili e, yaklaşık dört beş kaleciyle imza aşamasına geliyorlar. Bir de bir transferi daha var Galatasaray'ın. E, onun mevkisini de e, kim olduğunu da henüz öğrenemedik. Büyük bir gizlilik içinde yapıyorlar. Galatasaray'ın imza aşamasına getirdiği iki oyuncu daha var Osimhen'in dışında. Onları da Osimhen transferinden sonra e, açıklayacaklar. Tabii burada
Acaba merkez orta saha olabilir mi?
bilemem. Yani orta sahada diyecek ki hocam şimdi haklı olarak çok oyuncu var, kimi göndereceksin? Gönderirlerse olabilir ama benim e, burada hani stoper olabilir mi? Olabilir diye düşünüyorum.
İhtiyaç da var.
İhtiyaç da var. İşte Davinson Sanchez'e çok en iyi teklif şu ana kadar Davinson Sanchez'e gelmiş.
Bekler bölgesi.
O yüzden bırakırlar mı? Bence taraftar bırakılmasını istemez. Şampiyonlar Ligi'nde başarı beklerken. Yani Osimhen transferi nedeniyle Galatasaray'ı tebrik edelim. Galatasaray e, Avrupa'yı bir kulüp olduğunu bu transferde gösterdi. Osimhen'i hiç sıkmadı. Süreci çok iyi yönetti. E, çok fazla e, ne Napoli ile Napoli'yi sıktı, ne Osimhen'i sıktı. İki tarafı da çok iyi idare etti. E, bazen kulüplerimiz şunu yapıyorlar. Mesela kasasında yüz elli milyon euro para olur ama Osimhen yetmiş beş milyon euro olsa da onu almayı e, başaramaz. Ya oyuncuyu çok sık boğaz eder ya da başka bir oyuncuya gider. Oyuncu onu duyar. Vay sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun deyip e, bu transferde başka bir tarafa da gidebilir. Galatasaray ustalıkla bu işi yönetti. Ben tebrik ediyorum. Çok büyük transfer. Marka değeri açısından da çok büyük bir transfer. E, Galatasaray gitsin yayıncı kuruluşa desin ki Türkiye'deki e, kaliteyi artırmak için ben bu kadar para harcıyorum kardeşim. Diğerleri de tabii bu kadar para harcayanlar ekstra maçları için e, ücret talep etsinler. Yani bu hani komik gelebilir insanlar ama ticarette vardır. Ya da federasyon e, bu konuda yayıncı kuruluşla görüşsün. E, bu kadar paraların harcandığı yerde naklen yayın gelirlerinin bu kadar düşük olması ile ilgili bir çalışma da yapılsın istiyorum bu sezon. Çünkü kulüplerin gelirleri gerçekten çok az. Yani yayın gelirleri de çok az. Ee, başarı bonusları da çok az. Onların da artması lazım.
Şimdi eski çalıştığım kurum olduğu için çok topa girmek istemiyorum.
Yo, tabii ki. Ama onlar da diyordur ki Galatasaray çok iyi.
Haklısın abi yani.
İşte Fenerbahçe John Duran'ı alıyor.
Evet.
Çok iyi. İşte ne bileyim ya her takım bir, bir şeyler yaptı. E Orkun Kökçü geliyor Beşiktaş'a. Trabzon Onuachu'yu alıyor. O kaliteye bak diyorlar. Tamam da kardeşim sen de biraz e, kalite artınca reytinglerin artacak. Ona göre biraz e, zam yap. İyileştir şartları.
Orada şöyle bir iddia vardı sadece.
Evet.
Teyide muhtaç bir bilgi nihayetinde. Bu iddiaydı. Ee, Osimhen'in transferindeki teminat mektubunda yayıncı kuruluşun ait olduğu ülkenin bankasının e, yine aracı olduğu iddiası vardı.
Evet.
Belki bu şekilde bir ön ayak olunmuş olabilir ama diyorum ya iddia, hani resmi olarak görmedik o ne teminat mektubunu ne de diğer detayları ama böyle bir iddia vardı.
Olabilir. Olmalılar. Olmalılar.
Belki de böyle ön ayak olunmuş olabilir.